Şimdi aslında sadece sevgilisi olanlara değil, eşi olanlara da sorayım. Bugüne kadar mesela sevgilinizden, erkek veya kadın fark etmiyor, aldığınız en değerli hediye neydi? Yani şimdi gelen cevapları duyabiliyorum. Çiçek, çikolata, tek taş, beş taş, beşi bir yerde falan. <laughs> 7 milyon liralık bir spor otomobil hediye etti mi eşiniz size? Bana ondan haber verin. Ha? 7 milyon liralık. İşte şimdi haberde izleyeceğiniz 19 yaşındaki, daha doğrusu kadın 19 yaşında değil de sevgilisi 19 yaşındaki sevgilisine 7 milyon liralık bir spor otomobil hediye etti. Medya fenomeni. Şimdi tabii medya fenomenleri de bu kadar kazanıyor mu? Orası da ayrı bir soru işareti. Bir izleyelim, haberin ayrıntılarına bakalım.
Hamilelik dönemi boyunca kendisini hiç yalnız bırakmayan, her an destek olan eşine 7 milyon liralık spor otomobil hediye etti. Niye diye soranlara verdiği yanıtla da herkesi şaşırttı. 19 yaşındaki sosyal medya fenomeni Anes Ayuni Osman'ın paylaştığı görüntüler gözlerini kapattığı eşinin koluna girmesiyle başlıyor. Koluna girerek hediyesinin beklediği yere götürdüğü eşi gözündeki bant çıkarıldığında büyük bir şaşkınlık yaşadı. Dev bir fiyonkla sarılmış 7 milyon liralık spor otomobille karşılaşan Velden Zulkepli, şaşkınlığın üzerinden atar atmaz eşine sarılıp teşekkür etti. Ne de olsa turkuvaz rengi bu süper otomobil dünyada çok az erkeğe nasip oluyordu. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da yaşayan Anes Ayuni Osman'ın paylaştığı sürpriz görüntüsü kısa sürede büyük etkileşim aldı. Hediyeyi abartı bulan takipçileri genç kadını eleştirirken bir yandan da eşinin neden bu kadar şımarttığını sordu. Aldıkları yanıtla bir kez daha şaşırdılar.
Evlendiğimizden beri mutluluğumuz hiç kesintiye uğramadı. Özellikle hamileliğim boyunca eşim bana çok iyi baktı. Fedakarlığı için minnettar olmanın yanı sıra ona bu Lamborghini'yi hediye ediyorum. Çünkü onu lohusalık döneminde de yanımda istiyorum.
Lohusalık döneminde de eşinin hep yanında olmasını istediğini söyleyen Anes Ayuni Osman, onun bu hediyeyi çoktan hak ettiğini söyleyerek takipçilerini şaşırttı.
Şuna 7 milyon liralık otomobil. Burada <laughs> filinta gibi adam 7 liralık bir çiçek. Vallahi olmaz, haksızlık.